Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Hoca. Bugünkü konumuz çarpanlara ayırmadan soru çözümü olacak. Üstüne e, ek bilgileri takviye ederek anlatım yapacağız. Tabii ki bu bölüm biliyorsunuz daha önce çekmiş olduğumuz net arttırmaya yönelik on neti kapsayan yerin ikinci kısmı olacak cebirsel bölümün. Buradaki hedef netlerimiz beş ila altı arasında olacak arkadaşlar. Bunun bilgisini verdikten sonra sorularımıza geçelim isterseniz. Birinci soruda bakın çevresi on altı santim ve alanı sekiz santimetre olan bir dikdörtgenin köşegeni kaç santimetre ifadesi kullanmış. O zaman şuraya bir dikdörtgen çizersem kısa kenarı A, uzun kenarı B olursa çevresi nedir o zaman? A, burası da A, burası da B. iki A artı iki B'nin on altı olduğu bilgisi var. Daha sonra alanı kısa kenar çarpı uzun kenardan A çarpı B'nin de sekiz olduğu bilgisi var. Bize sorulan şuradan çektiğimizde şurası doksan derecesi. Köşegen uzunluğu soruluyor. E nedir bu da? O zaman buraya biz x dersek dik kenarların kareleri toplamı buranın karesine eşit. Sorulan bu. Peki elimizdeki bilgiler burayı bulmaya yeter mi? Yeter. Şurayı iki parantezine alırsak bakın şurayı arkadaşlar. A artı B'nin ne olduğuna ulaşabiliriz. ikiye böldük. A artı B buradan sekiz imiş. Alanı da zaten sekizdi. Buna gitmek için bu ifadenin tam kare açılımını yapıyorum. Birincinin karesi iki tarafında tabii. A kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki A B artı ikincinin karesi B kare eşittir altmış dört olur. A çarpı B'yi sekiz vermişler. Yazdık hocam. sekiz kere iki on altı karşıya ne geçer? Eksi geçer. A kare artı B kare eşittir on altı düşüyoruz buradan. Eksi geçecek çünkü. on dörtten altı çık sekiz. Oradan elde aldık. beşten bir çık dört, kırk sekiz. Ama cevabımız bu değil. Nedir? Bunun karekökü. Çünkü biz x'i arıyoruz. Şu köşegen uzunluğu. O zaman ben bunu karekök içerisine girdirirsem istediğime ulaşmış olurum. Bakın bunu da karekök içerisine alırsam şu şunu götürür. X'in eşiti olan a kare artı b karenin karekökü demektir. E bunu da on altı çarpı üç yazdığımıza göre dışarıya dört kök üç diye sallanır. Yani cevap Edirne olmuş olur. Bir altındaki soruya geldik. Hemen bakın iki tane kulak arada bir eksi görüyorsak biz bunu nasıl ifade ediyoruz? İki kare farkı diye. Neydi bu iki kare farkı? Terimlerin bir eksilisiyle bir artılısının çarpımı şeklinde açılıyor hocam. O zaman bunu bir şu A ile kafanız karışmasın. A eksi bir eksi B artı bire döndü. Bak önce çıkarmasını yaptım. Çıkarma yaparken de dağıttım. Çarpı. Şimdi A eksi bir artı bir de toplamını yazıyorum. B eksi bir. Bu toplamda bir sıkıntı yok. Eşittir yirmi dokuz.
Şimdi şurada eksi bir artı biri götürdü. A eksi B çarpı. Buradan da A artı B bakın eksi iki geldi eşittir yirmi dokuz. Peki şu soruyu sorabiliriz temel kavram mantığından. yirmi dokuz nasıl bir sayı? Asal sayı. E, asal sayının çarpanları nedir arkadaşlar? bir ve kendisidir. E şimdi ben burada ifadeye dikkat edin. Buraya bir verirsem buranın yirmi dokuz olması lazım. A artı B eksi iki yirmi dokuz sa şunu karşıya atarsam A artı B ne olur buradan? otuz bir olur. Peki A eksi B, B neydi? birdi. Taraf tarafa toplarsam iki B'ler gider. iki A eşittir otuz ikiden A'yı buradan on altı buluruz. Şimdi bana ne soruluyor? B değeri. E gel birinde hesaplayalım. on altıdan bakın şurada hesaplayabilirsin. on altıdan ne çıkarsa bir kalır. E tabii ki on beş. E B'si buradan on beş gelmiş olur. Denizli deriz. Geldik bir altındaki soruya. Rasyonelli bir ifade görüyoruz. Ve biraz da terimler karışık gibi gelebilir. Önce bir düzen çekelim arkadaşlar. Ne yapıyorduk biz rasyonel sayılarda? Şununla şunu çarpıyorduk. iki bin dokuz çarpı iki bin on. Burası eksi iki bölü iki bin dokuz. Arada bölme var. Çarpı dedik o zaman. Bununla bunu çarptığımda kısa yol payda eşitlemesi iki bin dokuzdan bir çık iki bin sekiz bölü iki bin dokuz olur. E şimdi bu da takla atarak gelir. Birinci aynen durur, ikinci ters çevrilir çarpılır mantığından. Şu ifadeye ulaştık. Düzenlenmiş hali budur arkadaşlar. Hemen şuradan bir ucumu değiştireyim. Devam edeyim. E karşımızdaki terimlerde iki bin dokuzların kurtulduğunu görüyoruz. Bakın aşağıda. Peki yukarısı ne olacak hocam? Hemen halledeceğiz orayı da. Şimdi şunlar birbirini patates etti. Peki iki bin dokuz çarpı iki bin on eksi ikiyi nasıl ifade ederiz? Burada iki bin sekiz de var. O zaman ben iki bin sekize A olsun diyeyim. Bunları da o türde yazalım. A artı bir değil mi bu? A artı bir çarpı. Bu da iki bin sekize göre konuşuyorsunuz. A artı iki eksi iki bölü altında da A oldu bakın. Hemen düzenlersem burayı A kare. Burayı dağıttım iki A, bunu dağıttım A buradan, yani üç A geldi. iki A bir daha üç A oldu. Bir, bununla bunu çarptık artı iki. Sonunda da eksi iki vardı. Aşağısında da A var. Şunlar gitti mi? Gitti. Peki burayı ne yaparsın? A parantezini alırım hocam. Peki A parantezini aldığında buradan ne gelir? A artı üç gelir. Bölü altında ne var? A var. Bak şöyle dağıt A kare artı üç A. Şunlar gider. A artı üçe ulaştık sonuç olarak. Biz A diye ne demiştik? iki bin sekiz üç fazlası iki bin on bir olur Denizli deriz. Geldik bir altındaki soruya, dördüncü soruya. A, B, C pozitif tam sayılar diyor. Olduğuna göre A artı B artı C toplamını alabileceği en küçük değer. Peki ben burada ne görebiliyorum? A kareyi görüyorum. E, birinci ile ikincinin çarpımını görüyorum. C kareyi görüyorum. O zaman şu üçlüyü A kare eksi iki A C artı C kare eksi B kare diye şöyle yerlerini değiştiriyorum rahat görmeniz için. Peki burada ne var? Tam kare açılımı var. Nasıl kapatırız? Arada eksi var. A eksi C'nin karesi var hocam orada. Bakın göstereyim A kareye. Birinci ile ikinciyi çarp eksi iki A C, ikincinin karesi C kare. Eksi B kare eşittir on bir. E gene kulakları gördük. Arada eksiği gördük. O zaman terimlerin bir eksilisiyle terimlerin bir artılısının çarpımı on bir yapacakmış. Peki. E ne ile neyin çarpımı on birdir? Yine asal bakın. bir ile on bir gelir. Peki. Buradan hemen ben A eksi C eksi B eşittir bir. A eksi C eksi artı B eşittir on biri taraf tarafa toplarsam B'ler ölür. iki A eksi iki C gelir. O zaman iki parantezde A eksi C'ye on iki deriz. Buradan da A eksi C'yi altı diye buluruz. Pozitif diye bir uyarıda bulunmuştu bakın. Ve en küçük dedi. Buna bir verdiğim zaman karşıya atarsam A'sı yedi gelir. Peki A'sı C'si belli. C'ye de bir verdik. Kimi bulamadık? B'yi bulamadık. Hemen bulalım. Şuraya geliyorum istediğin herhangi birine. yediden bir çık altı. Ne eklersen on bir olur. Bakın beş. B'sini de beş tespit ettik. E, hepsini topla diyor. yedi, on iki, on üç. Bu da Denizli olmuş olur. Geldik beşinci soruya. beşinci soruda A'nın B'ye eşit olmadığı uyarısı verilmiş. Elimizde de bu ifadeler var. Bunu soruyor. Şimdi bu ikisi on yedi ise bunlar bir kere birbirine eşit. Hemen burayı bir kullanalım. E şunu karşıya attım. A kare eksi B kare oldu. E bunu karşıya attım. iki A eksi iki B oldu. E peki benim elimde ne var? Yine iki kare farkı var. A eksi B çarpı A artı B eşittir. Karşıda da iki parantezinde A eksi B gelir. Şunlar bir birbirini öldürdü. A artı B'nin iki olduğunu buldum. Peki bir de şu ifadeye gitmem lazım. Bakın onlar burada var. Bir de burayı taraf tarafa topluyorum o zaman. Şöyle keselim şurayı.
A kare artı B kare artı iki parantezinde A artı B eşittir otuz dört olur. E şunu bulmuştuk iki diye yazalım. iki kere iki dört karşıya at. A kare artı B kare otuz olur. E bizim de işimiz biter. Geldik altıncı soruya. Biraz önce de bunun sinyalini vermiştik. Şurada bakın. Ee, üçüncü soruda. Böyle ifadelerde yakaladığınız kısıma bakın bu terimlere yüz kırk beşe A demek istiyorum ben. Genelde küçük olana deriz. A çarpı A artı iki değil mi şu iki fazlası artı bir var. Burayı bir içeriye nakledelim. A kare artı iki A artı bir. E şöyle baktığım zaman bir ile birin çarpımı birdir. A A'dır kök ayrımından. bir kere bir bir. Bununla bunun toplamı da ortaya veriyor. O zaman demek ki burası bir tam kare. A artı birin karesi. E peki ben A diye kime demiştim? yüz kırk beşe. Bir daha yüz kırk altının karesi. yüz kırk altının karesi soruluyor. E peki bir şey dikkatini çekiyor mu? Bu yüz kırk altı yetmiş üçün iki katı bakın. Şu arkadaşı alıyorum. yetmiş üç çarpı iki diye yazıyorum ve karesini bıraktık. Şöyle devam edeyim. yetmiş üçü karekök x diyebiliyorum. Yazdım. Çarpı bir de yanında iki var. Bir de bunun karesi var. Şimdi ikisinin de karesi olduğu için içeriye dağıldığı zaman kök x'i x diye kurtarır. ikinin karesi de dört diye kurtulur. dört x terimine ulaşırız. Türünden sorusu gelmiş zaten. Cevabım Bursa olur. Gelelim yedinci soruya. yedinci soruda da bakın yine kulakları görüyoruz ama biraz fazlası var burada. dördüncü kuvvet. Sıkıntı yok. X'in karesinin karesi üslü sayıyı kullanın. Y'nin karesinin karesi diye. Şu iki kulaktan bir hareket edelim. X'in karesi eksi y'nin karesi bir eksilisi. Bir de bu terimlerin artılısı olur. Şimdi değerli arkadaşlar burada yine bir iki kare farkı var. X eksi y ne görüyorsan aç sonuna kadar, sonra hareket edersin. X kare artı y kare. Şimdi burada biraz yerimiz daraldı ama hızlıca şuradan anlatayım. X'ten y'ye çıkmış. Şuraya eksiyle çarparsak bir eksi karekök üç duruyor. Bu da eksi bir eksi kök üçe döner. Şu bir şunu götürür. Buradan gelen eksi iki karekök üç toplandı. Aynı tür. Şimdi bir de toplayın demişler. Hemen üstünde bir de topluyorum hızlıca. Şu kök üçler gider. bir bir daha iki. Buradan da iki geldi çarpı. Sıra şurada. X'in karesini açmışlar. Bakın tam kare yapalım. Biri, birincinin karesi bir. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki kök üç. İkincinin karesi de artı üç gelir. Bir de y kareyi yapmışlar. Onu da altına yazayım. Birincinin karesi bir. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki kök üç. İkincinin karesi artı üç gelir. Bunlar toplanıyor bakın parantez içinde. Şu gider o zaman. bir, üç daha dört. bir, üç daha dört, dört, dört daha. Buradan da sekiz gelecektir. sekiz kere iki on altı. Eksi iki ile çarp. Eksi otuz iki karekök üçe gider. Bakıyoruz. Bursa olur. Biraz testin aralıkları dar ama olabildiğince iyi kullanıp size lanse etmeye çalışıyorum. sekizinci soruda A artı B yedi, A çarpı B bir, bunun farkının pozitif değeri nedir diyor. Bakın arkadaşlar, bazen soru sorulandan hareket edilebilir. Şimdi ben bunun karesini açıyorum ama hakkım olmadan müdahale ediyorum. Bak, hakkım olmadan. Eğer hakkım olmadan müdahale ettiğim bir ifade. Çünkü bana sorulan böyle bir şey değil. Şu. Sonunda karekök içerisine geri alacağım ve istenene getireceğim. E niye böyle hareket ettiniz hocam? Tabii bunun içindeki ifadelere ihtiyacım var. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi tam kare açılımını hazır bekletiyoruz. Buraya getirip yerine koyacağız. Şimdi şunun karesini açalım. A kare artı iki A B artı B kare eşittir kırk dokuz. E şimdi A çarpı B'yi bir vermiş. biri yazdım. bir kere iki iki karşıya attım. A kare artı B kare kırk yedi geldi. Zaten bana lazımdı bu. Buraya getiriyorum. kırk yediyi yazıyorum. E şimdi burada da bir tane A çarpı B var. Yazdık. Eksi ikiyi de getirdik. Sonuç kırk beş oldu. E keza görüyorsunuz şıklarda yok. Sebebi nedir? Çünkü biz hakkımız olmadan bir müdahalede bulunduk. Bu sonucu karekök içerisine almak zorundayız. E bunu da dokuz çarpı beş diye yazarsam çıkışı bunun üç karekök beş olur. Yani Ceyhan deriz sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz hız kesmeden. Güzel sorularla muhatap olacağız birazdan. dokuzuncu soruda A eksi üç B üç kök iki A çarpı B sekiz verdik. Bu nedir diyor. Şimdi bu nereden gelir? Bak bunun karesi var. Bunun karesi var. Oradan gelir. O zaman bu her iki tarafında tam kare açılımını yapıyorum. Birincinin karesi A kare. Birinci ile ikinciyi çarptım. Eksi üç A B iki katı eksi altı A B olur. Tam kare açılımından. İkincinin karesi de dokuz B kare eşittir. üçün karesi dokuz. Kök iki de iki. dokuz kere iki on sekizi yazalım. Şimdi ne olacak hocam? Bir şey olmayacak. Artık sorulan burada. Şu sekizi yerine koyman kalıyor. Koyalım. A kare artı dokuz B kare eşittir. Eksi kırk sekiz artı kırk sekiz olarak geçer. E toplarsam sekiz sekiz on altı bir elde dört bir daha beş bir de elde altı altmış altı cevabına ulaşırız. Geldik onuncu soruya. Şimdi arkadaşlar bakın sorulan ifadeye dikkat edecek olursanız.
X kare artı dokuz bölü x kare. Bu neyin açılımıdır? Şunu düz halini düşün. X'in, şunun üç bölü x'in. E benim elimde öyle bir şey yok. Demek ki rasyonel bir ifadeye ihtiyacım var. Rasyonel olsun ki buna ulaşalım. O zaman şu elimizde bize verdikleri e, ifadeyi kullanın diye veriyorlar. E, her yeri x'e bölersem bakın. Hemen kaçamak yapıyoruz orada. E geldi bak, eksi üç bölü x geldi. Sana zaten bunun açılımı çıkar. Burayı bir toparlayalım. X artı beş. Şunlar gidiyor. Eksi üç bölü x eşittir. E sıfır bölü bir şey yine sıfırdır. E şunu karşıya atalım hocam. X eksi üç bölü x eşittir eksi beş. E bunun açılımını yaparsam şuna ulaşırım. Ne açılımı? Tam kare. Bak sürekli tam kare açılımı yaparak gidiyorum. Birinci karesi x kare. E birinci ile ikinciyi bir kenarda çarpın şöyle bakayım. Şu şunu tokatlayacaktır. Eksi üçün iki katı da ne gelecektir? Eksi altı gelecektir. İkincinin karesi de dokuz bölü x kare. Eşittir. Eksi beşin karesi de yirmi beş. altı karşıya artı geçer. yirmi beş. altı daha otuz bir olur. Biter. Şimdi aynı zihniyette yine bir soru ama ne var bakın? X eksi bir bölü x, yani bize aslında yine tam kare bunu açacağım sorulanı yine müdahalede bulunuyorum bak hakkım olmadan. X kare birinci ile ikinci çarptığında bunlar gider, eksi iki katı eksi iki gelir. İkincinin karesi de bir bölü x kare. Sorulan bu. Nun karekökü aslında. Çünkü hakkımız olmadan açtık. Peki bu ne elimize geçirecek? Aha biraz önce yukarıda çözdüğümüz soru gibi rasyonel bir şeye ihtiyacım var yine bir bölü x kareye. O zaman ben bu elimde verdikleri terimi yine aynı sistemde her yeri x'e bölerek hazırlıyorum. Buradan x eksi altı kaldı. Burada da artı bir bölü x eşittir sıfır. altıyı karşıya paslarsak x artı bir bölü x eşittir altı olur. E tam kare açılımını yapalım hocam. Yapalım. İse dedik. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı artı iki gelir. Şu x'ler gidiyor çünkü. İkincinin karesi de bir bölü x kare eşittir otuz altı olur. Peki bu adamlar bize ne soruyordu? Buradaki ifadeyi bulabiliyorum. Bakın işte burada. At ikiyi karşıya. E burada otuz dört kalır. Bak. X kare artı bir bölü x kare otuz dört olur. E şuraya yazın. otuz dörtten iki çık. otuz iki kaldı hocam. Cevap otuz iki mi? Hayır. Ne demiştim? Kare kökünü alacaksınız. Çünkü hakkımız olmadan soru çözdük orada. on altı çarpı ikiden de bu kardeşim dört kök iki diye zıplar dışarı. Yani Denizli olmuş olur. Geldik on ikinci soruya.
En sevdiğim sorulardan birisidir. Bunu da sürekli ders anlatımları, konu anlatımı yaparken en küçük değer diye anlatırız. Buradaki şifre arkadaşlar tam kare yap. Bak zaten konu anlatırken tam kare yapmayı iki şekilde anlatıyoruz. Bir bu soru için, bir de normal sorular için. Tam kare nasıl yapılır? Bakın örnek vereyim size. Ona geçmeden önce şurada bir örnek göstereyim. X kare artı sekiz x. Şurayı biz yazacağız, tamam mı? Şu sonunu. Ortadakinin yarısını alırsınız. sekizin yarısı nedir? dörttür hocam. dördün karesini alırsınız. on altı yazarsınız. Bu bir tam karedir bak. Şimdi bir tane daha yapalım. X kare araya on iki attım. Kafadan sallıyorum. Bunun yarısı nedir? altıdır hocam. Karesi nedir? otuz altı. Onu şuraya salarsın. Yani bu da bir tam kare. Yani kimin? X artı altının. Bu kimin? X artı dördün gibi. Peki hocam iyi de eksi üçün yarısı yok. Yoksa yok. Ne yapalım? Eksi üçün yarısını aldık. Sonra karesini aldık. dokuz bölü dört görmeliyiz şu arkada. Görüyor muyuz? Görmüyoruz. Şimdi tam kare yaptıktan sonra tam kare yapmak için tabi bir şey ekleyip bir şey çıkaracağız ki bura bir tam kare olsun. Mat ikide de böyle bir olay var. Diskriminant sıfır olduğu zaman o ikinci dereceden denklem tam karedir aslında. Taktiği de şu. Tam kare yaptıktan sonra tam kare olan kısmı atacağız. Geriye kalan en küçük değer diye geçer. İster eksili ister artılı çıksın. Sorunun yapısına göre bu değişir. Peki bire ne eklersem ben dokuz bölü dört oluyormuş. Bu biri karşıya atarsanız şöyle eksi dört, dokuzdan dört çık beş bölü dört. O zaman geliyorum ben buna beş bölü dört ekliyorum. beş bölü dört çıkıyorum. Aslında soruyu bozmadım. Kapatalım şöyle. Ne oluyormuş? Şu kısım şimdi bir tam kare oluyormuş. Burayı atın demiştim. Attık. Demek ki geriye kalan en küçük değer diye geçiyormuş. İyi de hocam burada rasyonel yok. E yapalım. beşi dörde bölelim. bir kere dört dört. bir kaldı. E şimdi birde dört yok. bir sıfır bir virgül. onda dört iki kere. dört kere iki sekiz. iki kaldı. bir sıfır devam. beş kere. beş kere dört yirmi biter. Peki bizim sonucumuz zaten eksiliydi. Eksi bir nokta yirmi beş cevabı olacaktır Ceyhan deriz ve işimize bakarız. Devam ediyoruz. on üçte de aynı sistem var fakat bakın soru tarzı burada. <clears throat> Yine rasyonel var hocam. E beşin yarısı yok çünkü. Ben de katılıyorum sana. A kare artı beş a'yı getirdim. Önce a'ları bir halledelim. beşin yarısı beş bölü iki karesi de yirmi beş bölü dört olur. Şu yirmiden bakın yirmiden çalarak gidiyoruz. yirmi beş bölü dördü çalıyorum. Çıkarıyorum daha doğrusu. Burası ne yapar? seksen.
seksenden yirmi beş çıkınca elli beş bölü dört kalır. E şimdi ben buraya getirdim. İstediğim ifadeyi çaldım. Yani yirmi beş bölü dört ifadesini çaldım. Geriye artı b kare artı yedi b ne kaldı geriye? elli beş bölü dört kaldı. Ne demiştim? Tam kare yaptığın yeri patates et at. E şimdi yedinin yarısı ne? yedi bölü iki hocam. Karesine kırk dokuz bölü dört. Onu da şuradan bir çalalım gelin. B kare artı yedi b artı kırk dokuz bölü dört. Ne eklersen elli beşe tamamlar? altı bölü dört. Burayı da attık. İşte şu geriye kalan altı bölü dört en küçük değer diye geçiyordu. üç bölü ikidir. Sadeleşmiş hali Denizli deriz. Geldik bir altındaki soruya. Küp açılımı görüyorum. Eğer parantez yoksa şunla çok karıştırırsınız. Parantez küp açılımı vardır. Bunda ise küp açılımı vardır. Bununla onun arasında fark vardır. Bu bizim bunun açılımını terimleri yazarız. Sonra birincinin karesi. Sonra birinci ile ikincinin çarpımının zıttı. İkincinin karesi diye açarız. E peki elimde bu var. beşmiş. E şu da var hocam. Kim yok? Şu yok. Onu da nasıl buluyorduk? Buradan faydalanarak x artı y'nin karesi beşin karesini açarsak x kare artı iki x y artı y kare eşittir yirmi beş. E bunu bir olarak biliyorum. Yazdım, karşıya attım. Buradan ne geldi bize? yirmi üç geldi. Doğru mudur? yirmi üçü hatta şöyle diyelim. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Buradan atarsak ikiyi yirmi üç kalacaktır. Bize verilen ifadede birincinin, bakın birinci ile ikinci terimi yazdık. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı zıttı, ikincinin karesi. Peki yirmi üçü de buraya koyarsam yirmi üçten bir çık yirmi iki. Bir de beş çarpanı vardı. beş çarpı yirmi iki yüz on cevabını verecektir. Geldik on beşinci soruya. <clears throat> Bunun birden fazla çözümü olabilir. Üslü sayıları kullanarak da çözebilirsin. Fakat çok yorucu olacaktır üssü sürekli ayarlayarak gitmek. Bir şey dikkatinizi çeksin hemen burada. Bunun şu ifadeyi aşağıya alıyorum.
Bu ifadeyi x eksi bir ile çarptığın zaman <clears throat> ne olur? Bakın ne demiştim? X küp eksi birin kübünü düşünelim. Terimleri yazarım. Hocam karşıyı niye çarpmadınız? Orada sıfır olduğu için dikkate almadım ama yine de çarpayım. Müdahalede bulunuyorsan matematikte bir yere karşıya da aynısını yaparsın. Demin topladık, çıkardık, ekledik. Burada çarptıysam karşıyı da çarptım. Tabii sıfırla bir şey çarparsan yine sonuç sıfırdır. Şu ifadenin açılımını, yani küp açılımına gittim bakın. Hocam biz bunları nasıl göreceğiz hemen bir bakar bakmaz. Zaten soru çözdükçe bunlara aşina olacaksın. Bak birinci terimleri yazmışım. Birincinin karesi x kare, birinci ile ikincinin çarpımının zıttı, ikincinin karesi açılımı oldu. Yani burası x küp eksi bir eşittir sıfır oldu. Niye bunu yaptım? iki bin on dördü kolay ezeyim diye. X küp eşittir birmiş. Peki biz bu iki bin on dördü üçe bölsek altı kere on sekiz derdik. yirmi birde yedi kere yirmi bir derdik. sıfır sıfır dörtte üç bir kere. Yani x üzeri altı yüz yetmiş bir olurdu çarpı bir tane x diye, yani artan bir tane var ya. Burası da bunu verirdi. Peki ben x kübü şöyle göstereyim daha doğrusu. Şurayı silelim. X üzeri üçün altı yüz yetmiş birinci kuvveti çarpı x oldu yani. Üstün üstünü kullandık. E, x kübü ne buldum ben? E, bir buldum. birin her kuvveti birdir. Bura gitti. Ne kaldı? X kaldı. Yani Denizli olur. Geçelim on altıncı ve son soruya. Daha önce de tam kare yapmayı anlattım bakın. Burada da aynı takviyeyi yapacağız ve olayı hallettikten sonra işlemi çözebilir hale getireceğiz. dokuz çok az bir sayı hocam. Ben de biliyorum, sıkıntı yok. Bunun yarısı ne? beş. Karesine yirmi beş. Buraya ne koyarsan o yirmi beş gelir önce, ona adapte ol. on altı ekle, on altı çık. Hazırlayalım. X kare. Yani şu an bozmadın matematikte, bak bunlar birbirini götürür. Gene aynı terim kalır. Ama çözmek için hareket ettik. Şu yirmi beşi bunun yanına getirdim. Şurayı topladım yani. Bura bir ne oldu? Tam kare oldu. Az sonra ilgileneceğiz. Eksi y kare var hocam. Artı sekiz y var. Bir de sonunda eksi on altı var. Şimdi burayı da bir kapatalım burayı. X artı beşin karesi. Eksi parantezine alırsam bakın burayı y kare eksi sekiz y artı on altı olur. Eksi parantez. Peki burası kimin tam karesi? Ortadakinin yarısı eksi dört, karesi on altı. Y eksi dördün hocam. Ben ne demiştim sana? İki kulak gördüğün zaman, şunları unutun tabii karışmasın. Terimlerin bir eksilisi ile araya eksi girerse dağılır, çarpı bir artılısı şeklinde açıyorduk.
E şimdi burayı düzenliyorum. X eksi y artı dokuz geliyor. X eksi y artı dokuz çarpı burada da x artı y artı bire gidiyor. İfadesinin çarpanlarından biri deyince zaten işim bitti. Ya bunu arayacağım ya bunu arayacağım. E ne var elimde? X artı y artı bir Edirne olur. Evet arkadaşlar, detaylı bir şekilde güzel sorularla konuyu anlatmaya çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.